Zaten kendisi şeye geliyor. Buraya geliyor. Makineye aktar. U S B. Bunlar zaten fix. Buraya geldiğinde Android'in sıkıntısı olduğu için şu üçe tıklıyoruz. U S B seçiyoruz. Bu klasörü kullan diyoruz sadece. İzin ver diyoruz. Android'in altyapısından olduğu için. Burada e, projeleri seçiyoruz. Sadece hepsini, yani kaç tane varsa içinde beş tane varsa biri gelecekse birini seçin sadece. İçe aktar.
Sen çek de ben onları seçerim.
Burada içe aktarma bitiyor. Tamam diyoruz. Bu bittikten sonra artık bunu çıkartabiliyoruz. Şu e, basılı tutarsak aynı yere gideriz. Burada Alanya Limak'tan yeri Lanya test yazmışım ben. Tasarım, tasarım, yönlendirme, uygula. Yüzeyde bir sıkıntı yoksa yüzeye bakmamız gerekebilir varsa. Heh, tamam.
Heh, oldu bak.
Aynen öyle. Bunu üç boyutluya geri çevirelim. Yanlış yaptım. Belki onu hızlı kapattık, yükleyemedi falan filan ya. Şu an yirmi iki metre yarma diyor mesela.
Evet.
Sen yirmi iki metre kazı yapamayacaksın ya. Buna offset ver buradan. Basılı tut buna. Şuradan da yapabilirsin de çok uzun sürer. Burayı tıkla. yirmi iki metre mesela. Uygula. Bak kotun değişmiyor ama senin terasmanı yirmi iki metre yukarı çıkarttığı için artık hani ee, offset verdiğin için daha hızlı şey yapabiliyorsun. Daha net görebiliyorsun. Mesela burada şeylerin nasıl gözüküyor? Ee, o şeylerin, ki enkesitlerin.
Yarmalar güzelce çıktı.
Yarmaların güzelce çıktı. Şu tarafa mı dönmen lazım? Ora mı daha temiz?
Hmm.
Orada şeve git. Ama bak dikkat et, offsetli. Asıl inmen gereken değil. yirmi iki metre daha inmen lazım. Ben sadece hani kolaylık olsun diye. Mesela bunu
Ya onu sıfırla daha iyi olur bence.
ama o zaman göremez ki bir şey.
He.
yirmi iki metreye nasıl göstereceğiz adama? Ya da yirmi iki metre görmek istiyorsa yirmi iki metre kalacaksa yirmi iki göstereyim. Hani yüzeyi göremez, enkesiti göremez. Şöyle yaparız onu. Bunu tıkladım, sıfırladı. Bak gitti, gördün mü enkesit? Şöyle yaparız.
He.
Üçlüye döndürürüz. Şuraya e, görünümü değiştir. Kazı dolgu yapayım. Kazı dolgu odağı yapayım. Bak yirmi iki metre hem orada hem burada görebiliyorsun. yirmi iki metre kazılacak diyor. Ha ben şevi görmek istiyorum, şevli inmek istiyorum dersen de e, buraya offset vereceğim. Bir daha basılı tutacağım. Buraya yirmi iki yazacağım. Kapatacağım. Uygula diyeceğim. Şu an artık yirmi iki metre offsetli şev yapabilirsin bizim için. Ya da şöyle yapayım, yirmi bir metre yapayım bunu. En azından attığın taş ürküttüğün kuşa değsin mesela. Orada şeve yaklaş mesela. Sağdaki şeve.